Merhabalar herkese. Bugün annemle biraz sohbet edelim dedik. Şeyi konuşalım istedim ben. Eski zamanlarda mesela annemlerin ne eviydi?
Katık damı.
Ha, katık damı varmış.
Şimdi kiler diyorlar ona.
Ha, şimdikiler diyorlarmış. Ondan sonra onlardan filan hani böyle biraz bahsedelim. Az önce ben anneme şey dedim. Yeni evimizde, yeni yaptıracağım evde böyle bir büyük bir kiler yaptıracağım dedim. Orada işte sirke, turşu, ondan sonra peynir, yoğurt, süt, öyle salça, o tür şeyleri dedim hep orada yapacağım ben dedim.
Peynir, salça.
İşte arının şeyleri, bal süzme işi falan filan. Hem oradakiler olacak hem de onları orada yapacağım dedi. O da dedi ki bizim de ha şimdikiler diyorlar, eskiden katık damı vardı dedi. Öyle bir şeyler varmış. Şey anne, şey serin yer değil mi orası?
Annem. Tabii. Onlar serinde yapılır. Yazın onlar hazırlanır. Kışın da o sedirlere dizilirdi.
He, sedir vardı orada.
Hı hı. Şimdi tezgah.
Anladım.
Şimdi tezgah, eskiden sedirdi.
Ha, tezgah. Ha, anladım. Neler yapıyordunuz orada? Yapıyorlardı.
İşte aklıma yani hatırladığım kadarıyla anneannem yapardı o işleri.
Ha. Ha.
Turşumuzu kurardı, peynirler, ondan sonra salça yapardı. Sebze kurutulurdu, biber, patlıcan.
Ha.
Tabii. Onlar kışın taze fasulye kurutulurdu. Onlar torbalara doldurulurdu şeyler. Ha bir de tike yapardı, tike.
O ne?
Şeyde yazın koyunlar kesilirdi. Babam kestirirdi. Anneannemler onu böyle o etleri dilim dilim, şimdi jülyen diyorlar.
<laughs> Evet.
<laughs> Anladın mı?
Evet.
Jülyen öyle doğranır, ipleri asıp kurutulurdu.
Ha, kuru et.
Kuru et.
Ha.
Onlar bol tuzlanırdı. Onlar böyle ipte kururdu, bol tuz. Kuruduktan sonra onlar da tekrar torbalara konurdu. Katık damımıza böyle dizilirdi anne.
Allah Allah, ne kadar ilginç.
Ya bütün kış onlar yenirdi.
Ha.
Turşu, beyaz peynir, küp peyniri, tulum peyniri yapardı anneannem.
Hmm.
Bütün kış evimizde çok kalabalıktı.
Maşallah, ne güzel.
Kış, yazın 300-350 tane koyun sağılırdı. Gerçek.
Vay maşallah.
Tabii dört kişi sağardı onları. Ondan sonra süt makinamız vardı. Süt anneannemler, annem falan sağardı. Bir de ayrı ayak işlerine bakan adamımız vardı. O da sütleri bahçeden eve taşırdı.
Babaannem de onları sütleri makinede çekerdi. Yağlı yavan ayrılırdı.
Ha, yağını alıyorlar. Ha.
İşte yağını krema özenirdi, yağ yapılırdı. Yavan peynirde peynir mayalanırdı.
Ha.
Öyle bütün yazdan kışlıklar hazırlanırdı.
Eskiden yani normal hayvanın doğası gereği kışın hayvan süt vermezdi, değil mi?
Evet.
He.
İnekler de olurdu. O da mesela yazın inekler günde iki kere sağılırdı.
Hmm.
Bir sabah bir akşam. Ama kışın sadece bir kere sabahtan sağılırdı inekler. Koyunlarda zaten süt olmazdı.
Tabii koyun sütü zaten biraz zor.
Ha, evet.
Ha.
İneklerle bütün kış idare edilirdi. Zaten yazından her şey hazırlandığı için kışın böyle peynir, tereyağı onların sorunları olmazdı.
Evet. Zaten o yüzden hani kışın süt olmadığı için bu peyniri, tereyağı, peynir, yoğurt, evet onları kışın tüketebilmek için yapıp depolarlarmış.
Evet. Kışa yapılıyor. Hı hı. Evet. O katık damımızda serin olurdu. Bütün şeyler, kışlık malzemelerimiz orada saklanırdı.
Ne güzel ya, enteresan. Ama şey tabii, şimdi her şey teknoloji gelişti.
Mesela küp peyniri, küplere peynir basılırdı.
Heh, hı hı.
Dur bakayım yani yanlış hatırlamıyorsam o basılan peynir ağzına tekrar sıkıca bir bez bağlanır. Küp ters çevrilirdi. O basılan acı ekşi suyu aksın diye.
Ha.
Toprağa gömerlerdi küpü. Yani şeye kadar. Mesela toprağa iki karış falan gömülürdü. O toprak onun acı suyunu çeksin diye.
Hı.
Sonra yiyecekleri zaman da ters çevirirlerdi. Yine normal hale gelirdi küp. Oradan alıp alıp kullanırlardı. Tulum peyniri, bir de Thomas denirdi. Sadece o işkembeye basılırdı. Koyun işkembesine.
Allah Allah.
Ha, çok değil, o da evet peynir ama o en güzeli de oydu.
O da mı peynir?
O bilmem kaç kilo sütten şu kadar peynir çıkardı. Şu kadar.
Vay be.
O çok değerliydi.
Ha.
O sadece yağlı sütten olurdu koyun peyniri, koyun sütünden.
Ha.
İnek sütünden de yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı onu pek o kadarsını hatırlayamıyorum.
Evet. Şimdi insanlar koyun sütünün tadını bilmez, koyun yoğurdunun tadını bilmiyor. Öyle bir durum var şimdi.
Yok, insanlar da haklı.
E tabii.
Yemeye, yemeye, yemeye ne bilsin, yemedi, içmediler koyun sütü tadını nereden bilsin.
Evet. Abi, birçok kişi Allah bilir kışın süt olmadığını, kışın yumurta tavuktan yumurta çıkmadığını, hatta kışın domates olmadığını bile bilmiyorlardır. Birçok kişi artık yani.
Evet, evet.
Evet, evet.
Çünkü kış yaz karıştı artık.
Tabii. <laughs> Her mevsim her şey var artık.
Evet.
Evet. Şey, Unutmuyorum, biz bir arkadaşımızla bir şeye gitmiş. Bir domates bahçesine gittik. Arkadaş girdi domateslerin içerisine, çok şaşırmıştı. Domates böyle mi yetişiyor diye çok şaşırmıştı.
He.
Öyle enteresan şeyler. Efendim kıssadan hisse, öyle ufak bir anıları anlatalım, konuşalım dedik. Tekrar beraber olacağız. Görüşmek üzere.